Kimdi o yanındaki kadın?
Şey ya, ben şuralar Pelin'e göz kulak oluyorum ya.
Pelin değil canım, ben onun sesini bilmez miyim? Biliyorum. Başka birisiydi o. Böyle daha bir cilveli falandı.
Tövbe de ya, ayıp. Onların hepsi bacılarım benim. O şey, e, Pelin'in sistası Başak.
Ha, ay ben bildim o Başak'ı. Tamam ya, o şey Bülent'in uzatmalı sevgilisi, tamam.
E, ben onun o kadarını bilemeyeceğim artık.
Yalnız bir de ben unutmadan sana bir şey sormak istiyorum. Hani sen böyle tweet falan atıyorsun ya. E, orada da bayanlar beğeniyorlar mı?
En çok bayanlar.
Hı. E ben de bir tweet açayım o zaman.
O ne ya, duymamış olayım. Alo, buyur yengem.
Neredesiniz Zübeyir? Gittiniz mi otele? Ha? Pelin nerede? Gözünün önünden ayırma bak.
Ee, he yengem, anca vardık işte.
Ver bir de ben konuşayım Pelin'le.
Ha, Pelin istiyor, ne diyeceğim?
Ay şey, asansörde de hani orada çekmez falan ya.
Ee, asansörde yengem. He, odasına çıkıyor. Beş dakika dedi, bir gözlerimi dinlendireyim dedi. Sen onu bir ara istersen. He, tamam yengem, tamam. Görüşürük. He, hadi, hadi. Acayip hazır cevapsın ha.
Televizyonda şey dediler, e, zeka belirtisiymiş.
Evde bir limon bile kalmamış. Hadi çarşıya kadar ineyim de öyle taşıyabileceğim kadar birkaç bir şey alayım dedim. Ay bir baktım ki anahtarı içeride unutmuşum. Ay Meral de yok bir yerlerde. Şey Meral benim kızım olur. Sen kaç yaşındasın evladım? Ha?
elli teyze.
Aa, ay maşallah daha genç duruyorsun.
Göbeği değiştirdik teyze. Toplamda elli lira.
Aa, şuradan yirmi lira vereyim de el sıkışalım gel.
Gözünü seveyim teyze. yirmi lira olur mu hiç?
Aa, bana bak. Bunları Eminönü'nden beş liraya alıyorsunuz. Ondan sonra da kakalıyorsunuz.
Ya mahalleye hırsız girmiş. Bekliyorlar. Hadi teyze. Zaten oyaladın beni.
Ay canım dur. Ay dur ben de geliyorum dur. Ay dur ben de geliyorum.
Çok güzel bir gündü böyle, çok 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 teşekkür ederim.
<laughs> Ne gördün ki gülüm daha çok güzel günler vaat ediyorum sana.
Ay bir dur. Bir dur. O, ne öyle robot gibi konuşmaya başladın? Aa.
He, o şey ya, o mesleki deformasyon.
Ya annem yine evde anahtarı unutmuş.
Ben gideyim, sen ara.
Ha tabii arayayım. Top atsan duymaz, telefonu nasıl işitecek? Ay Allah'ım ya. Ben komşulara da gidemem şimdi. Laf söz falan olur. Zaten sorarlar bu gecenin bu vakti nereden geliyorsun falan diye. Ay zaten mahalleli bir açığımı arıyor. Ya resmen sokakta kaldım ya.
Hop, bir dakika. Biz ne güne duruyoruz burada? Yürü gidiyoruz hadi.
Bir şey diyeceğim. Senin yenge evde değil mi?
Abo yok yok yok, ev olmaz. Beni Pelin'le biliyorlar.
Ya sen neyi kastediyorsun o zaman?
Otele. Cebimiz dolu çok şükür.
Ay ne oteli ya? Gecenin bu vaktinde bekar bir bayan. Yani insanlar ne düşünür?
İnsanlar işine baksın kardeşim. Yani benim niyetim sen geceyi güvende geçir o.
Vallahi mümkün değil ya. Şurada yatarım daha iyi.
Gizli gireceğiz artık. Pelin'in odasında kalacağım, ne yapak? Hadi.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana, ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.